Ses, ışık, kamera, kayıt. Astral Kedi ailesinin değerli ve sevgili takipçileri, izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize selamlar, kucak dolusu sevgiler. Sevgili arkadaşlar, bir aydan fazladır bir süredir ki kameraların karşısına geçemedim. Hep stok videolar yayınladım. Bu dönemde biraz şehir dışında, biraz gezmelerdeydim. Ee, bir takım faaliyetler içerisindeydim. O yüzden sizlerden biraz uzak kaldım ve sizlere merhaba demeyi özlemişim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Özlemediyseniz de sıkıntı yok. Özleyenler, özlemeyenler fark etmez zaten. Her neyse, ne saçmalıyorum ben. Sevgili arkadaşlar, bu bir aylık süreç boyunca bir takım kararlar almaya çalıştım kendimce. Ee, bu kararlar hem hayatımda hem de bu YouTube e, platformundaki yaptığım içeriklerde bir takım değişiklikler yapma yönünde. Şöyle ki beni bir süredir tanıyorsunuz. Özellikle yarış oyunları vesilesiyle sizlerle tanıştık. Ama önümüzdeki süreçlerde yarış oyunlarını elimden geldiğince minimum düzeyde tutmaya çalışacağım. Bunun sebebi şu, özellikle Need for Speed Unbound'da e, sistemimden kaynaklanan yazılımsal veya donanımsal bir problemden dolayı sürekli oyunda crash yiyorum. Oyundan atılma ve oyuna bağlanamama hataları yaşıyorum. Crew Motorfest'te en can alıcı noktalarda ufak tefek droplar girdiği için e, sağlıklı ve düzgün videolar çıkartamıyorum. Saatlerimi alıyor. Uğraşıyorum uğraşıyorum tekrar siliyorum. O yüzden bu sebepledir ki e, görmüş olduğunuz gibi Unravel tarzı bir oyunla şu anda devam ediyorum. Belki bir bölüm oynayacağız, belki sonunu getireceğiz bilmiyorum ama şimdiden hepinize keyifli ve iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Birazcık çok gevezelik yaptım, farkındayım. Başınızı ağrıttıysam özür dilerim. E, oyuna geçmek istiyorum hemen. Unravel nedir? Bir ip yumağıyız arkadaşlar. Yumak, böyle ip söküle söküle gidiyoruz. İşte platform parkur tarzında böyle tek kişilik oynanabilen, vakit geçirmelik, sakinleştirici güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ee, bunun gibi oynayabileceğim oyunları özellikle sizlerden bekliyorum. Yani sizlerin bana oyun tavsiyesi vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Yarış oyunları dışında, Triple A oyunlar dışında böyle daha basit, daha güzel oyunlar. Mesela bana tutup da Red Dead Redemption, Cyberpunk demeyin abi. Cyberpunk biraz oynadım, ruhum daraldı. Red Dead Redemption'ı hiç oynamadım ama ben ona bir başlarsam iki sene boyunca kanala başka video atamam. Ee, o tarz oyunları kendim oynamayı düşünüyorum. Ondan sebeptir ki bana böyle basit, çabucak bitirebileceğimiz ya da bir bölüm çekip işte bu oyunda böyleymiş diyeceğimiz, diyebileceğimiz oyunlardan tavsiye etmenizi özellikle rica ediyorum sizlerden. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geçiyorum oyuna. Haydi bakalım. Let's go.
Evet sevgili arkadaşlar, Unravel'ın ilk bölümüne an itibariyle başladık. Bakalım bizleri neler karşılıyor. Aslında ben biliyorum, şöyle tatlış bir teyze ve sonrasında bizim kontrol edeceğimiz ip yumağı çıkıyor sahneye. Ee, kontrolcüyle oynamayı tercih ettim. Klavyeden biraz zor oldu. Ee, belli bir yere kadar gittim. Hatta yanımda pis kedi vardı. Onunla beraber güya co-op şekilde oynayacaktık oyunu. <laughs> Meğersem Unravel bir tek kişilikmiş arkadaşlar. Biz bunu bilmiyorduk. <laughs> Ee, Discord'da e, birbirimizle ekran paylaşarak böyle e, eşit bir şekilde ilerlemeye çalıştık belli bir yere kadar. Gayet keyifli. Unravel ikiyi de muhtemelen pis kedi ile birlikte oynamayı planlıyoruz. Eğer takipte kalırsanız o güzel oyunun güzel bölümlerini de görmüş olursunuz. Teyzenin sepetinden ip yumağımız düştü bakalım. Bu arada umarım seslerim, oyunun sesleri, video sesleri, her şey yerindedir inşallah. Ekranımda güzel gibi görünüyor. Evet, bizim yumak geldi. Buna bir isim bulalım arkadaşlar. Buna bir isim vermek gerekiyor. Ne olsun ne olsun. Çok yaratıcı bir isim buldum. Bunun adı Yumak olsun. <laughs> Evet. Şöyle bir zıplama. Şimdi burada değişik değişik şeyler var. Ve kitaplar falan var ama hikayemiz şu anda boş gibi görünüyor. Burada gök gürüldemiş galiba. Burada şimşek çakmış. Burada fırtınaların ve rüzgarların savaşı. Burada da şimşekle yıldırım savaşları. Bir şeyler bir şeyler. Neyse geçiyorum. Burada bir şey yok. Şey boş. Malzeme boş. Bir de böyle e, kement atar gibi şey atabiliyoruz. İp falan atabiliyoruz. Sağa sola tırmanacağız arkadaşlar. Ee, hoplayacağız, zıplayacağız. Ağaçlara tırmanacağız. Bisiklete falan bineceğiz bu yumak kardeşimizle birlikte. Mümkün olduğunca böyle anıları toplamaya çalışacağız. Güzel ve keyifli bir oyun olacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım, yumak firarda. Ne kadar huzurlu bir ortam. Kelebekler uçuşuyor. Bak bak. <laughs> Kelebekten korktuk. Kelebekler uçuşuyor. Kuşlar cıvıldaşıyor. Bir kelebek daha. Aha yak. <laughs> Oğlum bak sen yumaksın. Kedi değilsin. Onu yakalamaya niye çalışıyorsun? Ee, e, ipimiz bitti. He. Tamam.
Bunu böyle çekip yumağın parçasını buradan tamamlayacağız. Evet, bir de böyle bir sıkıntımız var. Eğer yanlış gidersek, parkuru yanlış yönlendirirsek yumağımız bitiyor. Ondan sebeptir ki yollardaki yumakları da bulmamız gerekiyor arkadaşlar. V'ye basarak bunları böyle çekebiliyormuşuz. Ha, bir de tırmanmamız olması gerekiyor. Ha, şimdi L T'ye basıp şöyle yukarı tuşa bastığım zaman heh, tırmanıyorum. Tamam. Bunun üstüne geçip şimdi bunu tekrar çekeceğiz. Buraları daha önce oynadığım için biliyorum. Bilmediğim yerlere gelince ne yapacağız? Onu hep birlikte göreceğiz zaten. En son bisiklete binip oradan bir yerlere gitmiştim. Sonrasını hatırlamıyorum. Herhalde sonrası yok. Fatih'in alarmı da çaldı bir yandan. He, yukarıda bak şey varmış. Görmedim onu. Şöyle hop. <laughs> Aa. Bu ne? Babaannenin ruhu mu? Merhaba. Surfaces that glitter like this can be climbed. Use the left stick to climb. Ha, bak böyle tırmanabilir şeyler varmış. Sol çubuğu yukarı, sol çubuğu yukarı bastırdığımız zaman bunlara tırmanabiliyormuşuz. A'ya bas, zıpla, sonra R T'ye bas, sonra buraya tutun diyor. Tamam, hop A'ya bastım, R T ile zıpladım. Buraya da tutundum, yakaladım. Yumağı tazeleyelim şimdi. Güzel. İyi gidiyoruz bakalım. Hop. Hop. <laughs> X'e bas. Oraya kendini tuttur diyor. Ha, bir köprü yap kendine diyor. Tamam. Bunu buraya yaptık. Bağladık. E, bırakınca çözüyor. He, kısa basmak gerekiyormuş. Tamam. Şimdi galiba zannımca buna çıkıp kendimizi aşağı doğru gerdirip bırakınca çiu diye çıkıyorduk yukarı. <laughs> Burada da var bir tane köprü yapma yeri. Bağla bakayım. Aslında var ya, tam canlı yayında oynanacak oyunmuş ama ikinciyi belki canlı yayında oynarız ya. Ne dersiniz? Hop. Aha aha. <laughs> Kafama elma düştü. Elmalarla birlikte zıplarız biz de.
Remember your lasso. Son hamleni unutma. R T'ye uzun bas ve he, tamam. Sol stick'le de tırman diyor. R T'yi bıraktığım zaman buradan şey oluyor. Buradan sallanıp şöyle yapacağız. Hop A R T. Heh. E buradan nereye gidiyoruz? Biraz sallanıp uçacağız galiba bir yerlere. Aha. Olmadı. Lan. Çıkar mısın? X'le bağlayacağız mı bunu da? He. E. Bağladım. Tamam. Bunu da bağlayacağız mı? Bağlıyormuşuz. Çok güzel. Kendimize bir köprü daha yaptık. Uçuyorum. Oley. <laughs> Ee, sol çubuğu aşağı çek ve A'ya bas. Ha. Ha, aşağı inmek içinmiş. Tamam. L T'ye basarak ve sol stick çubuğu kullanarak aşağı doğru dikkatlice in. Ha, bu şekilde. Hızlı inince ölüyor çünkü. Ondan sonra o kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buradan buradan nasıl ineceğim? Şöyle. Hop. Yumağımızı bir tamamlayalım. Şimdi burada bir su birikintisi olacaktı. Oraya elmaları koyacaktık. Ama önce buraya suyu nereden dolduracağız? Heh. Şuradan. Çık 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 çık. Ben yumakım. Yumaklar ıslanmayı sevmez. Bağla bakayım şunu şuraya. Şimdi buradan da köprü yapacağız. E şuraya. <laughs> Evreka, Evreka öyle miydi bu? Arşimed'in şeyi miydi, repliği miydi? Hatırlayamadım. Aa dur bir şunu bir çöz. Şu elmaları önce bir çekeceğiz sağa sola. Kafamıza elma düştü arkadaşlar. Newton. Heh. Newton gibi yer çekimini bulduk. Yer çekimini yenik hayatımızla birlikte tekrardan yer çekimini keşfetmek de güzel bir şey oldu doğrusu. Bakayım şu elmayı da. Şimdi bu elmalardan oraya köprü yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Bilenler biliyordur da bilmeyenler bilmiyordur.
Ver bakayım. Şimdi biraz amelelik zamanı arkadaşlar. Bu elmaların ilk bir tanesini nasıl götürdüğümü gösterip ondan sonrakileri hemen keserim zaten. Lan suya düştüm. Suya düştüm, ıslandım, Allah canını almasın. Ben diğer elmaları da hemen yok edip geliyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, son elma kaldı. Bunu böyle sadece çekerek götürüp her seferinde suya düşmek yerine şöyle arkasından ittirerek götürüp elmayı suya bırakmak daha mantıklı geldi. <laughs> O yüzden bu efsanevi anı sizlerle paylaşmak istedim biraz. Tamam, köprümüz tamam. Şimdi şuradaki iplerimizi çözüp gidelim haydi. Tamamdır. Elmaların üstünden basa basa. Eğer bir yerde sıkışırsan artının alt tuşuna basarak bölümü tekrar başlatabilirsin diyor. Tamam, güzel. Amanın da amanın. Kargaları çok severim ama bir yumakken değil tabi. Allah muhafaza, sonra ısırır, alır, uçurur, götürür bir yerlere. Bunun üstüne mi çıkacağız? Heh, kendimize çok güzel bir geçit yaptık. Efendim, buradan ne yapıyorduk şimdi? Dur bakayım, bir tırmanalım yukarı. Bak buraları geçtim ama hatırlamıyorum. Hayal meyal. Sanki hiç oynamamış gibiyim. Ha, şurada yumak vardı, tamam. He. Şu çiçekleri koparacağız. Ne bunlar? Kara hindiba mı oluyordu? Deve dikeni mi oluyordu? Ne oluyordu bu çiçeğin adını bilen var mı? Yaprakları yumuşak yumuşak oluyor genelde. Papatya. Ayçiçeği. Aman papatya ne be? Bu kadar büyük <laughs> papatya mı olur? Ay çekirdeği çiçeği. Oley be. Yeniden yumak bulduk. Hah, bisiklet. Şimdi bu bisikleti nasıl yapıyorduk? Şöyle çekiyor muyduk? Bin bakayım şunun üstüne. Ah kafa... Lan kafayı... <laughs> Kafayı vurduk arkadaşlar. E, az önce yürüyordu. Ben binince yürümüyor. Seni de mi çekeceğiz ya? Aman. İşimiz gücümüz amelelik arkadaş. Bu nedir ya? Gel bakalım. Bir de bisiklete binmedik demeyiz bundan sonra.
Galiba şurayı açacağız. Heh. Oldu bu iş. Gidiyoruz. <laughs> Yolculuk nereye acaba? Aha. Aman dikkat. Kafayı gözü kırmıyor. Ulan be. Hangi çocuğun bisikleti ise çok özür dilerim. Galiba biraz bisikleti kırdık. <laughs> Ver bakalım yumağımızı. Şimdi. Burada galiba biraz takılacağım gibi. Nasıl çıkacağız oraya? Şuraya kement atmam gerekiyor. Hadi. Hatırlamıyorum. İnanılır gibi değil. Astral Kedi hatırlamıyor. Aa. Dur ulan. Şuradan yukarı çıkacağız. Hop. Biraz sallan. Sallan. Hop. Zıpla. Aha. Aga be. Ne gerek vardı şimdi? Ay beceriksiz ben. Ay beceriksiz ben. Az yukarı. Hop. Zamanlama, timing hatası.
Two thousand years later.
Az aşağı, az aşağı. Heh. Sol tarafta aa bir tane daha var. İşte onu diyordum. Lan! Ha bak yukarı tırmanmak gerekiyor bazen böyle. Bazen gözün yükseklerde olacak arkadaş. Böyle zıplaya zıplaya gideceksin. E, zaten aynı yere çıkıyormuş. Niye uğraştık ki bu kadar? <laughs> Aha. Bu da dedenin ruhu galiba. Yok, bir tane çocuk ruhu. Onu da topladık. O yerdeki ne? Mantar mı? O ne oğlum? Tövbe bismillah, başka bir şey sandım. Bakayım şuna. Ağacı kopartıp kendimize yol mu açtık buradan? Ha, yumak varmış. Tamam. Ha, size bir şey söyleyeyim mi? İçim böyle garip bir huzurla doldu ya. O ne lan? B. Ne bu B? B mi?
Nereye? Bir yere mi götüreceğim ben bu B'yi? Her neyse, şu neymiş? X. Ha dur. O B'yi yukarı çıkartacağım galiba. Çünkü oraya köprü yapacağız. Hop. Gel lan buraya. Oraya bir köprü yapacağız. X. Bakayım şöyle bir. B'yi buraya getirmem gerekiyor mu? Deneyeceğim şansımı. Geliyor. Geldi. Benimle birlikte gelmeye devam ediyor. Anam kirpiye bak. Aa. Oyunda eyvah eyvah. E, B orada kaldı. Neyse, o B ile bir işimiz yok galiba ya. Varsa da şuradan alırız. Dur bakayım. Buradan zaten geçiliyormuş ki ben niye Tahterevallinin üstünden geçmek zorunda bırakılıyorum? B'yi iyi ki getirmişiz arkadaşlar. Yoksa bu kadar yolu tekrar dönecekmişizdi. Yo, ne alakası var? Şöyle ki tahterevalli bize lazımmış. My mistake. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Hop. E. Peki B'yi bunun altına koysak? Şöyle. Tamam. Ben buralara kadar oynamadığım için şu anda biraz zorlanıyorum bu arada. En son o bisikletin olduğu yerden sonra falan oynamamışız. Heh. Miyav sabır. Miyav sabır. Muhtemelen Tahterevallinin diğer tarafına koyup o şekilde geçmeye çalışacak olabiliriz. Ağırlık yapsın diye. Hah şöyle. Getir bakayım. Tamam. Şimdi gidelim. Ya aklın yolu bir ya. İşte biz buna kedi aklı diyoruz. Ay. Zıplayıp tutunacağız.
Tamam. Bunu mu sallayacağım? He. Salıncakta sallanalım bakalım. Hop hop. Hop hop. Bir o yana, bir bu yana. Tamam, güzel. Şimdi karanlık bir yer mi? O neydi kız? Ya bu kadar huzurlu bir yerden şimdi bu kadar korkunçlu yerlere gelmeye ne gerek vardı bilmiyorum ama sevgili arkadaşlar, eğer oyunun devamını merak ediyorsanız, buradan sonra ne olacağına dair bir merakınız uyandıysa içinizde, kanala abone olup videoya like atmayı ve muhteşem değerli kıymetli yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Özellikle oyun önerilerinize bu aralar çok ihtiyacım var. Astral Kedi kanalı artık yeni bir yapılanmaya gitmek istiyor sevgili arkadaşlar. Artık Need for Speed Unbound, artık The Crew Motorfest, artık Need for Speed Heat. Heat oynarım biraz ama böyle işte en iyi araba hangisi, en yavaş araba hangisi falan gibi videolar gelir ama yani biraz daha dediğim gibi kanalın gidişatını değiştirmek ve geliştirmek istiyorum. Tabii ki sizlerin büyük ve kocaman ve sonsuz destekleriniz sayesinde. Sonraki videolara kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.